Samsun Bafra'dayız.
Evet.
Erol Bey'in çiftliğine geldik bugün de. 3 Şubat 2021 gezilerimiz devam ediyor. Erol Bey'in kümesi çadırdan yapılmış bir kümes. Görüldüğü gibi fanı var, pencereleri var, havalandırması var. Şimdi bazen şu sorularla karşı karşıya kalıyoruz biz. İşte çadırda verim alabilir miyim? Erol Bey'e soralım. Yani çadırda şu anda bu hayvanların mevcut verimleri nedir?
Hocam öncelikle Samsun Bafra'ya gelip benim misafirimiz olduğunuz için çok teşekkür ederim. Beni çok onur ettiniz. Allah razı olsun.
Ben de.
Ben 3 Eylül'de sizden bu tavukları aldım. 3 Eylül.
Evet.
Lohman Çendi olarak sizi tercih ettim. Yani sizi önerdikleri için, sizi çok şey yaptıkları için sizden tavuklarımı aldım. Ben burayı çadırımı kendi imkanlarımla, her şeyimi kendi imkanlarımla yaptım. Benim tavuğum burada 1100 tane tavuğum var.
1100 tane tavuk verdik size.
Evet, evet.
Evet.
1100 tane sizden 3 Eylül.
Ne zaman geldi tavuklarınız? 3 Eylül'de geldi.
Evet.
Sonrasında ne gibi bir süreç yaşadık Erol Bey?
Hocam sonrasında şöyle söyleyeyim. Kılavuz dönemimiz oldu.
Evet.
Kılavuz yumurta alma dönemimiz oldu. Biz bu işi ilk yaptığımız için, ilk başladığımız için bazı hatalarımız oldu. En büyük hatalarımızın sebebi yem.
Evet. Evet. Evet.
Yem olarak yemi tercih edemedik, yemi seçemedik. O yüzden biraz kılavuzumu diğer arkadaşlara göre, verilen tariflerdeki arkadaşların yumurta tavuklarına göre ben bir 10 gün, 15 gün, 13 gün geri aldım.
13 gün. 13 ile 15 gün arasında siz geç aldınız.
Evet. 13 gün geç aldım.
O dönemde bayağı, çünkü sizle istişare ettik.
Evet, sürekli ama Allah razı olsun. Gece gece de arasam, gündüz de arasam siz hep bana yönlendirme yaptınız. Hiçbir zaman telefonumu geri bırakmadınız. Sürekli hep bana yardımcı oldunuz. Telefonla gerekse videolarla. Hep yani Allah razı olsun. Şu an benim burada 1100 tavuğum var. Günlük 35 kilo yumurta alıyorum.
35 koli yumurta alıyorsunuz 1100 tavuktan maşallah.
Bunu da hesapladığımız zaman aynen öyle.
Ve bunu bu kümeste alıyorsunuz. Ben de sizi tebrik ediyorum. Hayvanlarımız maşallah gayet canlı. Peki 1100 tane tavuk aldınız. Bugüne kadar zayiatınız ne?
Hocam şöyle söyleyeyim, kesinlikle Allah yukarıda yerde şahit. 1100 tavuğum var, 1100 tavuktan devam ediyorum.
Zayiat yok diyorsunuz.
Bir tane tavuğumu ölüp dışarıya zayiatlı olarak koymadım.
Olmadı.
Bunu da Allah'a yani şahit olarak da söyleyebilirim.
Evet, evet.
1100 tavuğum var, 1100 tavukla 1100 tavuklarına devam ediyorum.
Anladım. Anladım. Gayet iyi.
Evet.
Gayet iyi Erol Bey. Başarılarınızın devamını dilerim.
Allah razı olsun.
Sizin herhangi bir söylemek istediğiniz bir şey varsa, bir not varsa onu iletebiliriz.
Kesinlikle var, kesinlikle var, kesinlikle var. İnternette sürekli görüyoruz. Yarka satışları var, yarka ortamları var. Yarkalarını almalarını güvenilir bir işletmesi, ticari olan kişilerden almalarını öneriyorum. Çünkü biz bunları sürekli arkadaşlarımızla istişare ediyoruz.
Evet.
Yumurta çiftliği olanlarla konuşuyoruz. Sürekli Hataların ölümlerle, daha değişik şeylerle karşılaştıklarını görüyoruz. O yüzden benim önerim bilir kişilerden almaları, hayvanı sattıkları zaman arkasında durabilir kişilerden almaları.
Sağ olun. Sağ olun. Maşallah. Yumurta ağırlığı ne şu anda?
Hocam şu an 1850 ile 1920 arası.
Ortalamanın 1920 arası geliyor.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum her şey için. Beni burada misafir ettiniz.
Çok Allah razı olsun hocam.
Bir de Ankara'ya gelirseniz mutlaka bekleriz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Şimdi telefonda konuşmakla gelmek arasında çok büyük fark var.
Kesinlikle.
Bundan sonra işte yani sizin şekliniz benim beynimde kaldı.
Kesinlikle. Aynen öyle hocam.
Artık daha farklı oluyor. Her zaman bu böyle oluyor.
Aynen öyle hocam.
Tüm müşterilerimizi ziyaret etmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle. Allah razı olsun hocam.
Elimizden geldiği kadarıyla.
Siz bizi gelip buraya onur ettiniz.
Biz tavuk satacağımız hiçbir müşteriye önceden gitmiyoruz.
Misafirimiz oldunuz. Evet.
Sattıktan sonra biz ziyaretlerine gidiyoruz.
Farkındayım hocam. Hani siz kesinlikle seni de ziyaret edeceğim.
Asla gitmem ben yani. Satmadan.
Aradığınız zaman ben babama da söyledim. Çok mutlu, çok onure oldum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.